Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önce e, bahsettiğim konuların üstüne e, bu sefer hedeflerimi bir hızlıca hemen geçeyim. Ondan sonra bu hedefleri e, gerçekleştirmek için sıraya koydum. Hangi sıradalarmış onlara bakalım. E, hedeflerim, mesela ben yazdım sırasız bir şekilde. E, odaya kayıtlı olduğum için o oda, kayıtlı olduğum odadaki e, yetkilendirme belgelerimi tamamlamam gerekiyor. Bu benim kendi işim için. E, İngilizce kurslarından bahsetmiştim. Bu e, yapacağım yüksek lisans için gerekli olacak. Bu işte TOEFL ya da I E L T S olabilir. TOEFL'a daha önce girmiştim. E, ondan yani yeterli bir puan aldım. Ama şimdi e, zamanı geçti. E, artık I E L T S'ten belli bir puan almam gerekiyor. Daha sonra e, mesela proje ofisi açma yazmışım. Yani bir şirket kurmaktı aslında bu. Bunu gerçekleştirmişim. Bunun üstünü yeşille boyadım. Ee, burada zaten siz de görebiliyorsunuz. Sonra mesela sürekli spor felsefesi olarak bir şey yazmışım ama onu tam olarak daha e, geçiremedim yani. E, burada sabahları egzersiz yapmaya çalışıyorum. Sonra e, klarnet çalmak, piyano çalmak enstrümanlardan. E, kitap yazmak, fotoğrafçılık eğitimi almak, dans kursuna katılmak yazmışım. Mesela bunu gerçekleştirdim. Bunu yazmaya başladığımda çünkü iki bin on yedi falandı. iki bin on altı da olabilir hatta, bilmiyorum. E, enerji üzerine uzmanlaşmak. Bunun yolunda devam ediyorum. Enerji sektörüne paralel üretim yapabilmek. Küçük hedeflerle büyükler için para birikimi. Yani aklıma gelen e, fikirlerden e, para kazanabildiğim takdirde bunları e, gerçek amacım olan e, şeye dönüştürebilirim. Onun için para biriktirebilirim. Enerji makaleleri ve A B D'deki enerji sistemini öğrenmek ve bunu Türkiye'ye uyarlayabilmek. Bu da hedeflerimden bir tanesi. E, Revit öğrenmek. Revit benim kendi e, sektörümle alakalı bir çizim programı. Bu Autodesk'in e, altyapısında var. Dolayısıyla e, burada tesisat projelerini, yani başta bahsettiğim H V A C projelerini e, üç boyutlu olarak çizebiliyorsunuz. Yani bu bir katı modelleme programı değil, bu bir e, mimari, mühendislik, elektrik e, koordinasyon programı aslında. Öyle değerlendirebiliriz. E, üç D printer almak demişim mesela. Bunu e, iki sene önce yazmıştım ve hala bir üç D printer almadım. Basit bile olsa. E, buna aslında sahip olmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, bununla ilgili de bazı şeyleri öğrenmemiz gerekiyor. İnsanlar artık zaten et, et de üretebiliyorlar, makarna da üretebiliyorlar. Yani üç D printer siz daha iyi biliyorsunuz. Yani araba da yapıyorlar. Her şey yapılabiliyor artık. O kadar devasa şeyleri fabrikalar zaten alıyor. Biz kendi ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek bir yazıcılar bile alsak bu yeterli olacaktır.
E, N E D, N E D benim e, şirketimin adı. Niğde, Edirne, Diyarbakır. N E D Proje ve Danışmanlık. E, YouTube içeriği hazırlamak ve enerji kanalı olmak diye bir hedef koymuşum ve ben şimdi e, bu videolara başlarken burada amatör videolar olacak. Bunun amatör olduğunun da farkındayım açıkçası. Bu geçişe buradan sonra e, başlayacağım. Şu an zaten deneme aşamasındayım. Proje yöneticisi olmak, P M P demişim. E, bu da benim e, sürekli adım adım hedefe doğru e, gitmeye çalıştığım bir şey, yol belirliyorum aslında kendime. Yani şimdi biraz sonra açıklayacağım zaten iki bin yirmide yapmam gerekenleri. Hepsini yazmışım burada. Tek genel bir liste var. E, LEED ve Yeşil Bina konusunda uzmanlaşmak, farklı derneklere üye olmak, tüketimimi sadece hobilerime yapmak, ekstra tüketimden kaçınmak, sağlıklı hayat, e, spor felsefesiyle birleştirebiliriz bunu. Sağlık sigortası kullanılacak, kontrole gidilecek, her ay en az bir kez demişim. Tabii bu, e, sizi bir süre sonra, e, hastalık hastası da yapabilir. Yani ona da dikkat etmek lazım. Mesela bende hastane fobisi vardı. Onu kendi kendime yenebildim. Nasıl yendim? E, çok ilginç aslında hastane fobisi. Onu anlatırım daha sonraki bölümlerde. E, seyahat günlüğüne başlanacak. Buna mesela, e, yazıyorum ben tek tek yaşadığım şeyleri, gezdiğim şehirleri. E, hatta günüm güzel geçtiyse, e, o gün farklı insanlarla sohbet edip yeni şeyler öğrendiysem eğer, e, onları da yazıyorum aslında. Şu an beş altı, e, yazı oldu. Bu blogu, e, oluşturmaya başlıyorum. Sadece sayfa açacağım. Günlük yazıyorum çünkü. Enerji sergisi veya müzesi için girişimde bulunulacak. Bu belki, e, yani yedi sekiz sene sonra ya da on seneden sonra artık başarılı olduktan sonra, eğer başarılı olursam, e, böyle bir şey, e, yapmak istiyorum. Çünkü burada, e, bunun, e, oluşmasının sebebi, bu hedefi yazmamın sebebi, e, başka bir yerde gördüğüm bir bilim ve teknoloji müzesiydi aslında. Yani çocukların, e, küçük yaşta bilim ve teknolojiye nasıl, e, merak duyduklarını gördüm. E, ailelerinin onları, e, ne derecede eğittiklerini gördüm ve gerçekten, e, bu kendi tarihinden itibaren gelip bu zamana kadar yapılmış olan icatlar, gelişmeler, bunların hepsi sergilenecek. Çünkü müze dediğimiz şey zaten bu. E, olayın başlangıç tarihinden, e, günümüze kadar ya da bir konsept dahilinde, e, ne var onlara anlatıyor, onlara aktarıyor bize. Biz de oradan bilgi ediniyoruz. Müze dediğimiz şey bu. Ee, İskandinavya'da yüksek lisans olarak değiştiriyorum. Ben buraya İsveç'te yüksek lisans yazmışım. Norveç. Ee, daha sonra burada yüksek lisans konularını araştırdım. Kendi ilgim, e, olan zaten yenilenebilir enerji, alternatif enerji kaynağı ve enerjide sürdürülebilirlik. E, bu konular üzerine ben yüksek lisans yapmak istiyorum. E, çünkü, e, burada eğer bunları edinemezsem, bu bilgileri edinemezsem, e, amacıma ulaşamayacağım yani. Bunu biliyorum.
E, ve yeni yazdığım bir hedef, bu da yazılım programı öğrenmek. E, Python ya da Java olabilir. Şimdi herkes Python'un üzerine düşüyor. Herhangi bir yazılım dili bilmek aslında size avantaj sağlayacaktır. Şimdi bu genel hedeflerin dışında e, iki bin yirmi planlarım olarak ben Kasım ayında oturup e, bu hedefler dahilinde e, kaleme aldım. E, kafama takılan birçok şeyde zaten bunu e, dile getiriyorum. Yani yazıya döküyorum daha doğrusu. E, aklıma bir fikir geldiği zaman da hemen oturup bunu yazıyorum. E, veya canım sıkıldığı zaman da yazıyorum. Ve mesela ben bunları yapıyordum. E, psikolojiyle ilgilenmeye başladıktan sonra bu yaptıklarımın e, doğru olduğunu da gördüm. Yani bu algıda seçicilik de diyebilirsiniz buna. Mesela okuduğunuz kitapta gördüğünüz şeyler e, o an e, size bir çağrışım yapıyor ve siz diyorsunuz ki aa evet ben bunu ben de bu şekilde yapıyordum zaten. İnsan zaten kendisini orada bulmaya e, kodlanmış durumda. Yani siz e, en küçük olumlu şeyi e, zaten bulmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi orada görüyorsunuz. Onu, o karakterin yerine koyuyorsunuz kendinizi. Dolayısıyla e, ben de e, gördükçe yaptıklarımın ne kadar güzel olduğunu, yani doğru şeyler yapıyormuşum ben dediğimi e, ve bu yoldan da şaşmayacağım gerçekten. Yani insan kendisini geliştirdikçe geliştirecek. Başka çözüm yolu yok. Doğru şeyler öğreneceğiz, güzel şeyler yapacağız. E, olumlu olacağız. Evet doğru. İnsanlar olumluluğu e, yanlış değerlendirmesin. Olumlu olmak çok güzel bir şey. E, optimist diyorlar işte onlar. Biz olumlu diyelim Türkçe. Plan olarak ne koydum? Şimdi e, hobi, sağlık, kariyer ve fikirler olarak böldüm ben e, planlarımı. Bunların alt kırılımlarında da e, haftalık plan yaptım. O haftalık planından size bahsedeceğim. Şimdi e, hobilerimde e, dansa devam edeceğim. Ben dansa başlamıştım. Dansa devam edeceğim. E, piyano çalacaktım. Yalnız e, şimdi bu dönemde e, koronadan dolayı piyanoyu, zaten piyanom yok. Piyano kursuna da gitmek için başvurmuştum, araştırmıştım ama gerek yok. O yüzden ben bir e, klarnet alayım. Neden? Çünkü klarnetin sesini seviyorum. E, gerçekten bana dokunuyor. Hoşuma gidiyor. O yüzden klarnet almak istiyorum. Klarneti de e, bakalit mi yoksa e, işte e, abanoz ağacından mı? E, hangisinden alacağım? Ona karar verememiştim. Sonra geçen bir üreticiyi aradım. Üretici de e, sakın bakalit alma dedi bana. E, neyse onu daha iyi araştıracağım. O yüzden klarnet alacağım. E, fitness'e baş, başlanacak yazmışım mesela bu iki bin yirminin içinde. Ben her sabah e, egzersiz yapıyorum kalkıp. E, dans ediyorum. E, Latin danslarını seviyordum. Yani yaklaşık iki yıldır dans ediyorum zaten. E, dolayısıyla şimdi gerçi ben iki bin on altıda dans kursuna katılmak diye yazmışım ama e, muhtemelen bu iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on yedi, iki bin on yedide başladım. E, iki yıl oldu evet.
Yani iki bin on yedi Kasım ayında başladım açıkçası. O yüzden iki yılı geçmiş. E, aralıklar verdim tabii. O yüzden e, şimdi festivallere falan da katılmaya başladık. E, neyse bu vesileyle e, onu kardiyo yerine geçiyorum. Çünkü dans da spor olarak geçiyor. Dans Sporları Federasyonu var biliyorsunuz belki. E, dolayısıyla buna devam edelim. Bu arada çok dolayısıyla kullandım, fark ettim. E, benim başladığım bir e, kitap vardı. O belki e, kendi hayatımı anlattığım bir kitap ama psikolojik, kişisel gelişim olarak yer alabilirdi mesela ileride raflarda. Çok önce başlamıştım ben buna. E, daha kaç tane kitap okudum ki başlıyorum gibi e, şey olacaktı tabii ama ben sadece onu karalama amaçlı kullanıyordum. Bu bir kitap e, olarak düşünmemiştim ama karalama olarak başladım. Üniversite yıllarında başlamıştım. iki bin altıda falan başladım yani. Dolayısıyla ne oldu? O? Yaklaşık bir otuz beş kırk sayfa oldu. Ondan sonra çok devam edemedim. Ve burada e, onun adına da Hayata Pencereden Bakmak e, koymuştum. Ve onu e, bu sene bitirmeyi hedefliyordum. Aslında boş zamanım olsa bitireceğim. E, ama bu planın dahilinde var. Buna da e, zaman ayırmam gerekiyor. Şimdi haftalık planda görürsek eğer zaten buna zaman ayıramayacağımı görüş-, göreceksiniz. E, daha sonra e, yedi bölümlük e, net YouTube içeriği hazırlamak. Bunu daha iki önceki videolarda da bahsettim. Bu içerikte enerji kanalı olacak. E, daha sonra e, hobilerimde seyahat etmek var. Bunu yazmıştım buraya. E, seyahat günlüğüne başlanacak diye. Orada e, senede üç, Türkiye'de üç şehir e, ve yurt dışında iki şehir olarak belirlemiştim. Ama bu mesela e, bu sene ertelemek zorunda kaldım. E, Prag, Budapeşte. E, hem işlerden dolayı oldu, toplantı çıktı falan. Hem de daha sonra e, koronadan dolayı ertelemek zorunda kaldım. E, Van, Kayseri, Mardin, Prag ve Budapeşte beş şehir. Daha sonra sağlık var. Sağlığı da e, çoğunu hallettim gerçi sağlığın. Ortodontiye başlanacak demişim mesela. Göz muayenesi tamamlanacak. Göz muayenesine oldum. Ve bu gözlüğü de dinlendirici niyetine takıyorum. E, dermatoloğa gitmedim mesela. Bazı şeyler var. Onları da anlatırım. Hiç problem değil benim için. Yani e, fizyoterapiste gideceğim. Ona gittim mesela fizyoterapiste bel ağrımla ilgili ama omuzumda da hafif bir şey var. E, bunlar işte dediğim gibi yani siz kendinize aslında check-up yaptırmak isterseniz check-up yaptırın ama ben check-up'ı çok e, yani mantıklı bulmuyorum. Gidip e, herhangi bir uzmana kendimi e, kontrol ettirmek istiyorum. Mesela dahiliyeye kontrole gittim. E, ona dedim ki ben check-up'ı çok mantıklı bulmuyorum. Size gelsem ben kendimi kontrol ettirmek istiyorum desem yardımcı olur musunuz dedim. E, doktor hanım da sağ olsun yardımcı oldu.
E, hatta hemogram da isteyeyim mi dedi. E, ben de tabii olur, neden olmasın dedim yani. Bütün testleri yaptırdım. E, daha sonra ben aynı şeyi kardiyoloji için de sordum. Yani ben e, kardiyoloğa da gitsem bana aynı şekilde sizin davrandığınız gibi davranır mı diye sorduğumda tabii problem olmaz dedi. O yüzden bunları yapabilirsiniz. Yani check-up hizmeti almak zorunda değilsiniz. E, mesela kolonoskopi yaptırmak zorundayım. E, bu da genetik olarak aktarım olduğunu söyledikleri için e, kolonoskopi yaptıracağım. Sonra e, kulak burun boğaza gidip e, kontrol ettireceğim. Göz hastalıkları, işte üroloji, nöroloji, kardiyoloji hepsi olacak. E, mesela kariyerimle ilgili bunun e, iki bin yirmide yapmak istediğim e, ayda bir müşteri ziyareti en az yapmak istiyorum. Bu kendi işimle ilgili. E, yani burada mesela kariyeri de bölecek olursak eğer, e, kariyerimde şu an kadrolu olarak çalıştığım e, zaten K B S var. E, K B S'de masa tenisi ve akıllı evle ilgileniyorum ben. İki projeden sorumluyum. E, bu projenin hangi aşamalarında sorumluyum? Bunları açabiliriz. E, ondan sonra bir de e, net proje var. Burada danışmanlık hizmeti veriyorum ben. E, bunu gerçekten severek ve isteyerek yapıyorum. Bu çünkü enerjiyle ilgili olduğu için ve bu alanda e, enerji verimliliği ile ilgili bir şeyler yapmak istediğim için bunu her zaman yapmak istiyorum. Dolayısıyla bu üç alanda, e, kariyerde üç alanda birden bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben. E, haftalık planı göstereceğim size. Ayda bir müşteri ziyareti, ayda dört makale, e, LEED Energy Efficiency ile ilgili enerji yöneticisi belgesi alınacak, proje yöneticisi belgesi alınacak, İskandinavya'da yüksek lisans araştırılacak. Evet, bunun araştırmasına başladım. Ee, İsveç'te biraz pahalı. Yani biraz değil, epey pahalı aslında. Ee, Norveç daha uygun görünüyor ve bir tane üniversite buldum Norveç'te. Norveç Bilim ve Teknoloji Üniversitesi. Ee, bu üniversitedeki bölüm gayet uygun. Tam istediğim gibi. E, TOEFL yerine e, I E L T S alınacak dedim. E, Makine Mühendisleri Odası'ndaki belgeler için başvurulacak. Türk Tesisat Mühendisleri Derneği, e, E O D E R gibi derneklere üye olunacak ve e, Revit öğrenmeye başlanacak. Revit'ten sonra bir de e, ileri Excel. Bunu e, yazmıştım aslında ben bireysel olarak. Nereye yazdım? Diğer tarafa. Net to do liste yazdım. Bireysel tarafa mı yazdım? Bakalım nereye yazmışız? Evet, Revit ve Excel çalış diye bireysel tarafa yazmışım. Onları da kendi içinde böldüm. Yani ben sürekli bunları zaten düşünüyorum. Ee, ama fazla düşünmeye gerek yok. Ee, uygulamaya geçmek de lazım.
E, fikirler olarak da mesela e, seyahat günlüğü bloğu açılacak. Şimdi bunu e, ben buraya micro travel yazmıştım ama aslında bu e, micro travel'dan ziyade şimdi holy travel olarak bunu değiştiriyorum. Onun da hikayesini e, anlatacağım. Her biri için ayrı ayrı bir bölüm de yapabilirim mesela. E, bunu da şimdi düşündüm. Yani e, bir de bu fikirlerden en az iki haftada bir kez e, enle yemek yapma videosu olarak, bu başkasının fikri, benim çok sevdiğim bir yakınım. E, yani onun fikri olduğu için bunu onun için yapacağım aslında. Çünkü benim amaçlarımdan bir tanesi de e, arkadaşlarımın fikirlerini gerçekleştirebilecekleri bir ortam oluşturmak. Dolayısıyla e, bunları yapabilirsem gerçekten e, daha mutlu olacağım. Yani neden daha mutlu olacağım diyorum. Çünkü ben zaten mutlu bir insanım. Bilmiyorum yani yansıyor mu ama e, gerçekten nasıl mutlu olabileceğimi e, biliyorum. Mesela canım sıkıldığı zaman e, orada durmam yani. Yani bana bir şeyleri yaptırmak gerçekten çok zor. E, öz, kendi kişilik özelliklerimi de daha sonra anlatırım. Planlarım bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum. E, zaten bunu hızlandırınca, montajlayınca daha hızlı olacak, daha kısa videolar olacak. Teşekkürler. Görüşmek üzere.